Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün kümesimdeki hayvanları tanıtacağım. Benim ilk kümesimde koşunlar var. Yanında bir tane ispenç tavuk var. Yakın zamanda ona da horoz alacağım. İkinci kümesimizde denizliler var. İlk videomda da zaten görmüşsünüzdür. Bu bizim buranın babası. Bunlar kızları. İki tane de yumurta da varmış. Onları da alalım. Güzel. Bunlar da karpuz keyfi yapıyorlar. Arkadaşlar buradaki kümesimizde ilk videodaki horozumuz. Ve burada anneler ve kardeşleri de var. Burada da benim çalışma yaptığım tavuklar var. Rengi çok hoşuma gidiyor bu tavuğun. Bu da horozu. Bunların da yumurtalarından verdim. Denizlerin de öyle. Bunların yakın zamanda civcivler çıkacak. Ve benim aşağıda bir kümesim daha var. Oraya da geçelim. Arkadaşlar burada kümesimde de yumurta hayvanlarım var. İçinde bir tane de horozum var. Bu da denizli kırması. Bu kümesim de böyle. Burada da bir tane Brahma tavuğum kırması var. Arkadaşlar burada benim Brahma olmadığı için Brahmalar sattım. Kırma bir tavuğum kaldı. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben tavuğun yanı sıra güvercin de besliyorum. Bunlar da benim yeni uçurmaya başladığım yavrularım. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.